Ben bunu anlamıyorum. Anladın mı? Kabul etmiyorum. Madem burada iki kişiyiz, hani kardeşiz, kardeşten de yakınız. Benim oyum red. Anladın mı? Bu iş olmaz.
Peki.
Ne demek peki? Nasıl peki?
Ne yapayım yani?
Ne demek ne yapayım ya? Hala ne yapayım diyor. Yapma kardeşim, bir şey yapma. Neydi bu kızın adı?
Gümüş.
İyi. Gümüş müdür, bakır mıdır? Hangi kahvenin telvesiyse artık. Bak güzel kardeşim. Birader. Şş, evladım. Evlenemezsin sen bu kızla, anladın mı? Evlenemezsin.
Tamam.
Nasıl ya? Bu kadar mı? Bu kadar kolay mı yani?
Değil. Yani herhalde değil.
Annen mi verdi bu fotoğrafı?
Dedem verdi.
Hayır. Fotoğrafa bakınca güzel kız, hoş kız.
Güzel mi?
E güzel yani, Allah var. Ama sana ne kardeşim? Nikahtı, düğündü falan olacak şey mi yani? Tanımadığın etmediğin kızla.
Peki baba sence ne yapmam gerekiyor?
Belli oldu Mehmet, sen harbiden iyice üşüttün kafayı. Ya koskoca adamsın, söyle annene dedene, ne bileyim. Gerçi Mehmet Fikri'ye söyleyince bir şey değişmez biliyorum ama... Bilmiyorum, bir çözümü mutlaka vardır. Üzülüyorum. Biliyor musun, hakikaten üzülüyorum.
Ama benim için üzülmeni istemiyorum.
Senin için de üzülüyorum, kendim için de. Ha belli etmiyorum, o başka. Biz başka türlüydük be. Hayat da başka türlüydü. Ha? Yaşlandık mı? Ne oldu? Biz eskiden takmazdık kafaya etrafı, onu bunu.
O da bu da umurumda değil.
E peki ne umrunda o zaman?
Hiçbir şey umurumda değil. Ya hele Nihan'dan sonra hiçbir şey umurumda değil.
Bir tekne almayı beceremedik be.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şeref Hanım ben gelene kadar istirahat buyursunlar dedi. Buyurun.
Canım.
Buyurun. Sizi böyle alayım.